Herkese merhabalar, sayfama hoş geldiniz. En pratik, en kolay haliyle nefis bir baklava yufkası ile kolay rulo baklava hazırlıyoruz. Hemen hazırlamaya başlıyorum. İlk önce şerbetini hazırlıyorum. Şerbeti için 2 su bardağı toz şekeri tencereye koyuyorum. Üzerine 2 su bardağı su ilave ediyorum. 1 çay kaşığı olacak kadar limon suyunu ekliyorum. Ocağın altını açıp kaynamaya bırakıyorum. Şekerin çabuk çözülmesi için karıştırıyorum. Şerbet kaynamaya başladı. Şerbet kaynamaya başladığında ocağın ısısını kısık ateşe alıyorum ve 10 dakika kaynatıyorum. 10 dakika kaynadıktan sonra şerbet hazır demektir. 10 dakika kaynaması bizim için yeterli. Soğumaya bırakıyorum. Tatlımız için 12 adet baklava yufkası kullanıyorum. Baklava yufkalarını açıyorum. Tek tek açmamıza gerek yok. Hazırladıkça katını ayıracağız. Üzerine bolca iç harcımdan koyuyorum. Ben fındıklı hazırlıyorum. Arzu ederseniz cevizli veya fıstıklı da yapabilirsiniz. Her tarafına gelecek şekilde çekilmiş fındığı koyuyorum. Sadece bakın kenar tarafına koymuyorum. Burada rahat sarabilmek için bu kısmı katlıyorum. 4 parmak olacak şekilde katladıktan sonra rulo yaparak sarıyorum. Çok gevşek olmamasına özen gösterelim bu aşamada. Güzelce saralım. Rulomuz bu şekilde hazır. Tekrar gösteriyorum, 2 tane yufkayı üzerine kapatıyorum. 2 2 sarıyoruz. Bunu söylemek istiyorum. Rulo yaparak sarıyorum. Mutlaka ikili olacak şekilde sarıyoruz. Yoksa çok ince olacaktır. Bunu söylemek istiyorum. Sardıktan sonra alıyorum ve tepsiye yerleştiriyorum. Bu şekilde bütün baklavalarımı hazırlıyorum. 6 tane oluyor. 12 adet baklava yufkasından hazırlıyoruz. Fırın tepsisine hepsini yerleştirdim. Orta boy dikdörtgen borcam kullanıyorum. Üzerine sürmek için 100 gram tereyağını eritiyorum ve 100 gram tereyağının üzerine bir çay bardağı sıvı yağ ekliyorum. Tereyağını da erittiğimizde üzerindeki köpüklerini mutlaka alalım. Şöyle bir karıştırıyorum ve yağlamak için olan malzememiz hazır. Şimdi tepsideki baklavanın üzerine koyuyorum. Koyarken de her tarafına gelmesine özellikle özen gösteriyorum. Her birinin üzerine dikkatli bir şekilde koyuyorum. Kolay dilimlemek için koyuyorum. Her birinin üzerine gelecek şekilde koyduktan sonra bıçak ile dilimlere kesiyorum. Hafif yağlıyoruz. Yağın hepsini koymuyoruz. Bu şekilde olduğunda daha rahat kesiyoruz. Kalan yağını artık üzerine koyuyorum. Arzu ettiğiniz boyutta dilimlere kesebilirsiniz. Daha küçük olarak da yapabilirsiniz. Kalan yağı üzerine koyduktan sonra önceden ısınmış 170 derece alt üst ayar fırında güzelce kızarıncaya kadar baklavayı pişiriyorum. Nar gibi kızarıncaya kadar pişmesi gerekiyor. Fırından çıktıktan sonra ilk sıcağının çıkması için 5 dakika bekliyorum ve 5 dakika bekledikten sonra tamamen soğumuş olan şerbeti üzerine koyuyorum. Şerbetini üzerine koyduktan sonra artık baklavamız soğuyup güzelce şerbetini çekinceye kadar dinlenecek. 2-3 saat dinlendirmemiz yeterli. 2-3 saat dinlendirdikten sonra artık hazır servise alabiliriz. Fındık, fıstık ile üzerini süsleyebilirsiniz. Bu aşama size kalmış. Çıtır çıtır çok pratik bir baklava hazırladık. Herkesin yapabileceği kolay ve pratik bir tarif. Sizler için hemen küçük bir doku testi yapmak istiyorum. Bakın baklavamızın kıvamını görüyorsunuz. Çok güzel şerbetini çeken, dışı çıtır çıtır, nefis bir kolay pratik rulo baklava hazırladık. Çıtırtısını duyuyorsunuz. Çıtır çıtır bu güzel baklavayı mutlaka denemenizi öneririm. Denediğinizde küçük de olsa bir dönüş yaparsanız çok sevinirim. Hoşça kalın, afiyetle kalın. Yeni tariflerde görüşmek dileğiyle.